Ama o yine de içmiş.
Palandöken Belediyesi Paltim Moral ekibi olarak bugün de Hatay'dayız yine.
Eğilmiş ve diline çıkarmış ve su içmeye hazırlanıyormuş.
Aselsan'ın kurmuş olduğu deprem afet çadırlarındayız.
Küçük bir yılan engel olamamış.
Minik çocuklarımıza şimdi masal açtık.
Çünkü çikolataya saplanmış, bağırmış.
Bugün miniklerin günü sabah.
Sakın o suyu içme, keçiye dönüşürsün.
Şöyle göstereyim ben. Burada gerçekten Aselsan muhteşem bir organizasyon yapmış.
Ama kardeşi yine dinlememiş. Devam etmiş. Suda nasıl mikroplar mı dolaşıyormuş, o kadarını bilmiyorum. Ama birdenbire hayvanın tüyleri çıkmış. Yakında duran elma ağacı ona şöyle demiş. Oo küçük hayvan, sarı elmalarından bir tane yemek ister misin? Küçük hayvan yemiş. O zaman başında boynuzlar ve ayaklarının yerinde de toynaklar çıkmış. Sonunda bir keçiye dönüşmüş. Bir zamanlar
Tilki ve Tavşan.
bir tilki ve bir tavşan varmış. Tilkinin güzel bir evi varmış. Buzdan yapılmış ve parlakmış. Tavşanın evi ağaç kabuğundanmış. Elbette ormana bahar geldiğinde tilkinin evi hemen erimiş.